Evet, gündem dışı ilk söz Iğdır'daki hava kirliliği hakkında söz isteyen Iğdır Milletvekili Sayın Sinan Oğan'a aittir. Buyurunuz Sayın Oğan. Buyurunuz.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmama başlamadan önce altı Şubat iki bin iki tarihinde aramızdan ayrılan Türk siyasetinin ve Türk milliyetçiliğinin duayen ismi Osman Bölükbaşı'nı rahmet ve minnetle anıyorum. Rahmetli Bölükbaşı son derece öngörü sahibi bir insandı. Şu sözü bugünlere adeta ışık tutuyor. Sayın Bölükbaşı o zamanlar demişti ki, hayatımın, hayatım boyunca bütün sektörleri tetkik ettim, en karlısının din ticareti olduğunu gördüm. Herhalde bugünler için söylenmiş bir söz diye düşünüyorum. Değerli milletvekillerim, sık sık diyorsunuz ki ya bizim rekorlarımızı, başarılarımızı takdir etmiyorsunuz. Meclisin son dönemine girdiğimiz şu günlerde sizin bir konudaki başarınızın burada altını çizmemiz gerekiyor. Hakkı size bugün teslim edeceğiz. A K P iktidarını bugün tebrik edeceğiz. Hiçbir iktidarın yapamadığını A K P iktidarı Iğdır'da yapmıştır. Iğdır'ı hiçbir iktidar şimdiye kadar dünyanın bin altı yüz şehri arasında ilk on altıya sokmayı başaramamıştı. Ne İstanbul, ne İzmir, ne sanayi şehri Kocaeli, ne Ankara, hepsi hikaye. Iğdır'ı bunların hepsinin önüne geçirdiniz ve dünyadaki bin altı yüz şehir içerisinde on altıncı şehir yaptınız. Türkiye'de de Iğdır'ı geçen yok. Bunlar sizin sayenizde. Şimdi kürsüye çıkıp ey A B D, ey Avrupa Birliği, Iğdır sizin hepsini, hepinizi geçti diye burada kükreyebilirsiniz. Bu eyleri burada ne kadar söylerseniz hakkınız var. Tabii Iğdır'a önemli bir rekor getirdiniz ama bu her zaman olduğu gibi iyi bir rekor değil. Kötü bir rekor. Her zaman getirdiğiniz kötü rekorların birisini daha getirdiniz. Dünyanın en kirli on altıncı şehri Iğdır. Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamlarına göre Türkiye'de Iğdır'dan daha kirli bir şehir yok. Iğdır dünyanın en kirli on altıncı şehri ve bu daha önce hiçbir iktidar döneminde yapılmamıştı.
Buna ne diyeceğiz? Bu işin kaderinde mi var diyeceğiz? Iğdır yanı başından doğal gaz boruları geçerken Iğdır'a doğal gazı getirmemenin burada izahını yapabilecek olan var mı acaba? Iğdır, Türkiye'nin üç ülkeyle sınırı olan tek şehridir. Dünyanın da bu anlamda sayılı şehirlerinden birisi. Yanı başımız doğalgaz cenneti. Bütün doğalgaz boru hatları Iğdır'ın yanından gelip geçiyor. Ama Iğdır'a doğalgaz bir türlü gelemiyor. Siz Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlıyoruz diye Iğdır'da propaganda yapıyorsunuz. Ama yanı başımızdan geçen doğalgazı Iğdır'a bağlamıyorsunuz. Daha önce burada defalarca bu konuyu gündeme getirdim. Iğdırlı kardeşlerimiz beni seçip bu meclise gönderdikten sonra doğalgazla ilgili, çevre kirliliği ile ilgili, Metsamor nükleer santrali ile ilgili ve Iğdır'da artan kanser vakaları ile ilgili onlarca konuşma yaptık. Soru önergeleri verdik, kanun teklifleri verdik ama hiçbirisi kâr etmedi. Hiçbirisini dikkate almadınız, hepsini göz ardı ettiniz. En son burada iki bin on ikide bir ifadede bulunmuştum. Demiştim ki Iğdır'ı Hitler'in gaz odasına çevirdiniz demiştim. O ifadenin üzerinden iki seneden fazla zaman geçti, üç sene geçti neredeyse. Iğdır Hitler'in gaz odası olmaya devam ediyor. Iğdır'la ilgili tek bir adım şimdiye kadar maalesef ki atmadınız. Ve göreceksiniz ki, göreceksiniz ki ne ekiyorsanız onu biçeceksiniz. Iğdır'ı siz, Iğdır'ı siz bakın Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamlarıdır burada, on altıncıyız. Iğdır'ı siz bu anlamda bir rekora kavuşturdunuz. Iğdır da sizi iki bin on birde olduğu gibi yine bir rekora kavuşturacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.